Merhaba, iyi günler. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu dün üçüncü toplantısını yaptı. Haftaya salı ve çarşamba peş peşe yine toplanacak. İşler nasıl gidiyor, komisyon neler yaptı, bundan sonra neler yapacak? Bunu komisyonda yer alan milletvekilleriyle konuşmaya çalışıyoruz. Öncelikle bugün Sezgin Tanrıkulu, Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'yla değerlendireceğiz komisyonu. Sezgin merhaba. Selamlar, sevgiler bizi takip edenlere, izleyenlere. Şimdi dün üçüncü toplantıyı yaptınız. Bayağı bir 6 saate aşkın sürdü yanlış hesaplamadıysam. Haftaya salı ve çarşamba yeniden toplanacaksınız. Normalde haftada bir gün diye konuşulmuştu ama haftaya istisnai bir durum olacak. Önce bir genel bir giriş yapalım. Ee, nasıl gidiyor? Ya şöyle ifade edeyim. Ben ilk günkü toplantıda da ifade etmiştim heyecanlı olduğumu. zira ilk defa yani parlamentoda bu sorun çerçevesinde siyasi partiler kendi iradeleriyle yani bir anayasa zorlaması olmadan düzlükte tarif edilmemiş bir komisyon çerçevesinde kendi kararlarıyla bir araya geldiler. İşte meclis başkanı da icatif almasıyla bu çok değerli bir şey gerçekten. Yani şeyin yani komisyonun kendisi'nin bu sorun çerçevesinde toplanmış olması, bu kadar siyasi partinin bir araya gelmiş olması ve şeyden parlamento'dan Türkiye'ye ve dünyaya mesaj vermeleri önemli bir şey. Yani tabii ki yani işte üçüncü toplantıda da mesafe alınıyor bu sorun çerçevesinde. Ben iyimserim ve sonuçta bu sorunun en azından ilerlemesi ve bir noktaya bağlanması konusunda bu komisyonun iyi niyetle çalıştığı konusunda bir Şeyim var yani bir düşüncem var benim. Peki e, şu anda orada meclisten e, var olan partilerden, grubu olan partilerden sadece İyi Parti katılmadı. Onun dışında tek milletvekili olan partiler bile e, temsilci oluyor. Yani İyi Parti dışında e, bir e, eksik yok. İyi Parti'nin olmamasını nasıl değerlendiriyorsun? Yani bence olması lazımdı yani sonuçta hani burası yani böyle her siyasi partinin kendi hukuk bakımından kendisini bağlayıcı kararlar alınacağı bir mecra değil. Dolayısıyla iyi Parti'de bulunurdu. E sonuçta bu komisyonun neden olmaması gerektiğini komisyonda anlatırdım. Veya işte mesela önümüzdeki hafta itibariyle şehit ve gazi yakınlarına ilişkin dernekler, federasyonlar ve kurumlar gelecekler. Yani onlara mesela kendi görüşlerini direkt anlatırlardı yani. Niye bu komisyon gereksizdir? Niye siz buraya geldiniz? bunu anlatırlardı. Fakat olmamalar yani parlamentoda her kurumda olacaksınız. Her yerde olacaksınız. Ama bu komisyonda işte bu komisyonda olmayacaksınız. Bence bunun yani bir izahı yok. Tabii kendileri izah ediyorlar bunu da ama bence makul bir şey değil yani. Türkiye'nin bakın bu meselesi biz öteden beri yani sen de iyi takip eden yani en azından bizi takip eden birisi olarak ve e, yakından takip eden birisi olarak öteden beri şunu söyledik ya bu mesele yani siyasi partiler arasındaki bir rakabet birbirini yenme ondan sonra işte bakın haksız çıkarma meselesi olmaktan çıkmalı demiştik öteden beri. Ve yeri de parlamentodur şeffaf açık bir biçimde mümkün olduğu kadar açık, mümkün olduğu kadar şeffaf bir biçimde konuşulması dedik. Vallahi ilk defa bu yapılıyor yani. Sonuçta dün 36 milletvekili konuştu. 36 milletvekili. Bu önemli bir şey ve herkes de kendi özgün görüşlerini e, yapıcı bir şekilde anlattılar yani sonuçta. Yani görüşler arasında farklılıklar var ama oradan bir oy birliğiyle de sonuçta bir yine sonuç çıktı yani meclis başkanı dinledi hepsini. Ondan sonra siyasi parti Temizlerle bir araya geldi ve bir sonuç çıkardı ortaya. Budur zaten mesele. Eğer konuşmasak bu meseleyi, kendi önceliklerimize vazgeçmesek nasıl çözeceğiz? Dünyanın bakın devam eden, dünyanın devam eden en uzun süreli maliyeti en ağır, travması en büyük. Sadece bir coğrafyada bir ülkenin sınırlarında değil bir bölgede devam eden bir sorundan bahsediyoruz aynı zamanda yani bizim ne yaptığımızın Türkiye'nin farkında olması lazım buna karşı çıkanların da farkında olması lazım ben şöyle düşünüyorum ya vallahi en fazla gürültü çıkartanlar ve ses çıkartanlar canı yanmamış olanlar ya bu meselede hiç canı yanmamış olanlar en fazla karşı çıkanlar ya burada ne yaptık biz üç günde yani 3 toplantıda ne yaptık konuştuk sadece bir araya geldik. Nasıl bir araya gelirsiniz? Nasıl gizli toplanırsınız? Ya bir MİT müsteşarı gelmiş. Sen MİT müsteşarı bir tane yani bir MİT yani sonuçta bir MİT, MIT mensubuyla tanıştığında ya da görüştüğünde bir cumhuriyetçi yurttaşları adam sana diyor mu ben MİT mensubuyum, İstihbaratçıyım falan. Yani sosyal ilişkinde bile söylemiyor. Herkes diyor ki nasıl ne konuştunuz? Ya tamam da kardeşim yani sonuçta bir kan davasında bile, kan davasında iki aşiret arasında, iki aile arasında bir mesele çözmeye başladığı zaman onun mahrem tarafı var yani. Aracılar gider gelir konuşur bilmem ne olur ne istiyorlar, ne veriyorlar, ne yapıyorlar falan. Burada ne, ne bir şey istendiği yok, bir şey verildiği yok. Müsteşar gelmiş, bir Başkanı gelmiş, Orta Doğu'daki gelişmeleri anlatmış. Örgütün bugünkü durumunu anlatmış. Türkiye'nin güvenlik güçlerinin bugünkü durumunu anlatmış. Ben bir devletin memuru olarak sizlere bunu anlatıyorum. Siyasi kararlar sahip demiş. Peki burada şunu sorabilir miyim? Şimdi kapalı oturum meselesi orada da sor dile getirildi. şunu sormak istiyorum. Olaya, olayın bütün yönlerinde yıllardır vakıf birisi olarak Sezgin Tanrıkulu. O oturum mesela açık olsaydı kamuya açık olsaydı çok böyle milletin ağzını açacağı şeyler konuşuldu mu? Yani ne konuşuldu diye sormayacağım ama orada bir, bir protokol gereği kapalı oldu ama anladığım kadarıyla çok da böyle size oradaki üyelere yani komisyon üyelerine çok derin devlet sırları falan da verilmemiştir diye tahmin ediyorum. Ya şöyle bakın yani bu işi yani işte 84 Ağustos'ta işte bu Şemdinli ve Eruh da baskınlarıyla bu meselenin siyahlı yönü başlamıştır. Ben de 84 Ağustos'ta Diyarbakır Barosu'na avukatlık stajına başladım. O zamandan bu zamana takip eden bilen birisiyim. Ben tatmin oldum. Yani verilen bilgiler benim açımdan önemliydi yani. Bu işi yani medyadan takip eden, açık kaynaklardan takip eden birisi olarak söylüyorum ben. Ve şimdi milletvekiliyim. Ben verilen yani çizilen tablodan Türkiye, Orta Doğu, Dünya, Türkiye'nin bulunduğu durum tablosundan kendi adıma ta, şey oldum yani tatmin oldum ve parlamento'nun bir tutup almasının gerekli olduğuna inandım. Peki e, şimdi e, şunu bir sorayım genel olarak e, şu ana kadarki. İkinci komis ikinci toplantıda esas olarak siz e, bakanları ve mit başkanını dinlediniz ama birinci ve üçüncü toplantıda üyeler konuştu. Oralardaki şeylere ben sanaklara falan da baktım. Herkes sırayla söz alıyor vesaire. Şu ana kadar pek bir tartışma görmedim. Ben mi atlıyorum yoksa genellikle herkes içini döküyor gibi bir hal mi şu ana kadar? Yok yani herkes bulunduğu yerden gerçekten bulunduğu yerden bir şeyler yani siyasi partiler özenle seçmişler. Orada temsil edecek e, şeylerini yani siyasi aktörlerini özenle seçmişler her siyasi parti. Bu ki bu, yani bütün siyasi partiler bakımından böyle yani bu meseleye vakıf ve sonuçta kendi bulundukları bölgelerde yerlerde temsil ve anlatma gücü olan siyasi aktörleri seçmişler. Dolayısıyla yani böyle e, konudan habersiz insanlar orada yok. Yani milletvekilleri bakımdan söylüyorum. Ve bu işin bahametini ve çözülmesi gerektiği konusunda karar sahibi olan insanlar orada. Dolayısıyla bir de herkes yani sonuçta bulunan milletvekilleri e, etkili oldukları çevrelerin e, önceliklerine önem vererek orada yani görüşlerini ortaya koyuyorlar. Önceliklerini sıralıyorlar. Dolayısıyla bunların bir şey dahilinde yani bir takvim dahilinde ele alınıp şey yapması lazım. Yani bir şeye bağlanması lazım. Dün yapılan da oydu zaten. Yani sonuçta siyasi partiler bakın yani işte AK Parti veya Cumhuriyet Halk Partisi işte bizim görüşlerimiz budur falan dediler ama sonuçta AK Parti'den en az 15 milletvekili konuştu aynı Sonuçta hani Grup Başkan Vekili konuştu en önünde ama 15 milletvekili konuştu. CHP'den e, 10 milletvekili de konuştu yani partinin partini ortaklaştığı görüşün dışında neye önem verilmesi gerektiği nasıl olması gerektiği konusunda herkes kendi özgün görüşünde söyledi. Bunlar çok değerli gerçekten bana göre. E, çok değerli yani biz orada hani bir sivil toplum temsil değildi sonuçta e, birbirimizi bağlayan ve e, birbirimizin ahlakına ve vicdanına temsil ettiğimiz teslim ettiğimiz hukukumuz var. Demişiz ki bu komisyonun alacağı kararlar sonuçta genel kurulda parlamentoda değiştirilmeden kabul edilecekmişiz. Yani siyasi partilere bu yükümlülüğü vermişiz. Aynı o da. öyle mi gerçekten? Yani bu çok önemli bir husus. Şimdi sizin orada çıkaracağınız, karara bağlayacağınız mutabık kalıp e, nitelikli çoğunlukla mutabık olduğunuz metinler, diyelim ki yasa tasarıları komisyonlardan falan şey olmadan e, değiştirilmeden mi geçecek yoksa orada evet oradan... yani sonuçta evet bu bakın bu bu komisyon parlamento'nun bir iç düzlük kurulan komisyonu değil bir araştırma komisyonu değil. Sonuçta meclis başkanının eee inisiyatifiyle kurulan meclis tahammüllerine göre siyasi partilerin kendi hukuklarına teslim ettiği bir komisyon. Yani herkesin bir alakası var yani sonuçta hani ikimiz dostuz. Ben senden borç para aldım. Yani inkar edebilir miyim senden borç para aldığımı? Edersem yani sonuçta şey yaparım yani sonuçta insan değildimdir yani. Senden aldığım parayı inkar edersem. Bu komisyon da öyle bir şey yani. yani kişisel ilişkilerden hareketle söylüyorum. Yani sonuçta orada bir bir ahlak çerçevesinde bir araya gelmişiz. Demişsiniz ki bu mesele iyi konuşacağız, ortaklaşacağız ortaklaştığımız konu genel kurula geldiği zaman da siyasi partiler bu mutabakatın dışına çıkmayacak demişiz. Ama eğer, Sergin şöyle eğer bir şey var. Çıkılırsa eğer meclis başkanı müdahale edecek, onu geri çekecek demişiz. Şimdi e, Türkiye'de başkanlık sistemi var. Siz orada çalıştınız ettiniz bir şeye vardınız ve diyelim ki Beştepe oradaki bir hususu beğenmedi ve AK Parti grup başkanına bunu değiştirin diye talimat verdi. Olmayacak mı yani? Değişmeyecek. Olmayacak. Bence olmayacak. Yani sonuçta yani Recep Tayyip Erdoğan da yani sonuçta tabii ki siyasi seçilir, kendi siyasi öncelikleri var falan ama yani sonuçta orada da bir parlamento var yani. Elinin tersiyle iteceği bir pozisyon olmaz yani, olamaz yani. Ben öyle düşünüyorum. O zaman sürgisin savaş yani. Sürgisin çatışma, sürgisin ölüm yani sonuçta. bunun şey yani e, sabıkası siyasi partiler bakımından da ağır olur. Milletvekilleri bakımından da ağır olur. Yani sabıka, kaydı sadece işte savcılıktan alınmaz yani. Bir mahkumiyet kararı mahkemeden alınmaz. Buradan çıkacak sonuçlara uymama siyasi partiler bakımından Onların siciline işlenecek en büyük sabukadır yani. Peki, e, nerede işler kritikleşecek? Olaylar e, somuta indiğinde mesela yeni yasa çıkarılması söz konusu bildiğim kadarıyla var olanların değiştirilmesinden ziyade yepyeni bir durum olduğu için Yepyeni yasaların çıkarılması söz konusu olacak. Herhalde dananın kuyruğu buralarda kopacak öyle değil mi? Şöyle bekleniyor. Devlet bu süreci hazırlarken bir takım şeyleri taslak olarak herhalde ilgili birimler hazırlamıştır ve muhtemelen onlar sizin önüne gelecek ve siz onların üzerinden tartışacaksınız ve bir mutabakata varacaksınız gibi bir şey var. Beklenti var. Şöyle yani her siyasi partinin kendi hazırlığı da var. Mutlaka bu işi başlatanların, sürdürenlerin yani devletin de yani sonuçta çeşitli kurumları aracılığıyla yaptığı çalışmalar var. Yani öyle ifade de edildi zaten ilgili bakanlar tarafından. Ama sonuçta her siyasi partinin de kendi çalışması var. Biz bu meseleye sadece bir silah bırakma siyasızlanma, entegrasyon süreci olarak bakmıyoruz. Aynı zamanda bir demokratikleşme süreci olarak bakıyoruz. Kürt meselesinin Türkiye'nin demokrasi sorunundan bağımsız e, çözülemeyeceğini anlıyoruz. Dolayısıyla bizim aynı zamanda eş zamanlı yürüyecek bir demokratikleşme ile ilgili taleplerimiz var. E, dün mesela işte infaz yasası yani böyle bir adil bir infaz yasası. Ondan sonra eee işte gerçekten de bu çatışmadan büyük zarar görmüş şehit gazilerin talepleri konusundaki yasalar konusunda neredeyse bir mutabakata varıldı yani bu konuşmalardan yani bu yasaların da silah bırakma yasasıyla birlikte öncelikle çıkması gerektiği noktasında bir mutabakata varıldı. Kayyum yasası bunlardan bir tanesi mesela yani. Dolayısıyla hani içerik ne olur? işte infaz yasası, cezaevlerinde bulunan hükümlü ve durumu onlar konusunda yani her siyasi partinin görüşleri var. Birbirine yakın ve uzak olan görüşleri var. Ben o konularda da bakın altın çilek söylüyorum. Siyasi partilerin kesinlikle asgari zeminde uzlaşacakları görüşündeyim. Yani öyle büyük bir tartışmanın ya insanlar örgütü silah bırakacağım diyor. Biz bırakmıyoruz. Yani bırakmayın mı diyeceğiz? Yani ne diyeceğiz? Yani sonuçta hani eylem yapanlar var, üst yöneticiler var, ee, Türkiye'ye gelmek isteyenler veya gelmek istemeyenler var. Tabii ki bunlarla ilgili olarak yani konuşulacak ne olup ne olmadığı falan ama bir bu varılacak. Eğer örgütün kendisi silahsızlanma, kendisini feshetme, Türkiye'de siyasi faaliyet yürütmeme kararı almışsa yani buna uygun bir yasal zemin de oluşur parlamentoda. Buna yani yurttaşlarımızın e, yani tümü neredeyse yani kayınçoğunluğu da destek verir zaten yani. Peki son olarak şey sorayım. E, CHP üzerinde bayağı bir baskı vardı komisyona girmesin diye. Ve şimdi biraz azalmakla beraber hala CHP yönelik eleştiriler dışarıdan. Çok var, e, malum. E, CHP bu meseleyi artık halletti mi? Yani CHP e, komisyon konusunda herhangi bir endişesi vesairesi kalmadı mı? Bitti mi o şey? Ya, <laughs> Biz kendimize güveniyoruz gerçekten. Ne yaptığımızın da farkındayız. Dolayısıyla yurttaşlarımızın endişesini, kaygısını da anlıyoruz. Bu kadar çok baskının yapıldığı, CHP'nin hukuk dışı bir kuşatmayla karşı karşıya kaldığı bir ortamda ve İhtardan gelen bu kuşatmayı da yani bildiğimiz halde masadayız ama kendimizden eminiz. Dolayısıyla e, yani siyasette e, yani aynı zamanda da bir masa etrafında e, yani konuşma becerisini göstermek de siyasettir aynı zamanda. Bir de içinden geçtiğimiz bu durum yani CHP olarak içinden geçtiğimiz bu durum geçicidir, sonlanacak yani bu e, idelebe devam edecek bir şey değil ama Türkiye'nin küt meselesi bugünün meselesi değil. Yani geçtiğimiz yüzyıldan devraldığımız, bugüne kadar taşıyan bir meseledir. CHP gibi yani Cumhuriyeti kuran bir siyasi partinin ve Türkiye'yi yönetme iddiası olan ve Türkiye'nin birinci partisinin bu mesele konusunda ben konuşmuyorum, masada olmam deme durumu yok. Yani biz bu meseleyi nasıl çözme iddiasında olduğumuzu da masada gösteriyoruz zaten. En hazırlıklı partide bakın iddia ediyorum en hazırlıklı parti de orada oturan siyasi partiler bakımından söylüyorum. Mübalasız yani bu kimlikle söylemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Peki e, o zaman şöyle bir anlıyorum son olarak. E, CHP e, şu ana kadarki gidişattan memnun ve geleceğe de komisyonun geleceğine de umutlu bakıyor diye görüyorum. Şöyle yani biz kendimizden eminiz. Ne yaptığımızı da biliyoruz. Sonuçta Türkiye'nin bu Kürt meselesinin, Türkiye'nin demokrasi meselesiyle birlikte parlamentoda çözülme iddiasında olan bir siyasi parti olarak çözüme zorluyoruz gerçekten. Yani masadan yani kaçamayacakları, demokratikleşmeden kaçamayacakları açık ve şeffaf bir ortamda zorluyoruz. Bundan daha iyi bir şey olamaz yani bence bu siyasi ortam içerisinde. E şimdi yüz binlerce insan bizi izliyor, takip ediyor parlamentoda ve dün infaz yasasını konuştuk. Bakın infaz yasasını. Tutuklamaların nasıl insanları mağdur ettiğini, yargı mağduriyete neye ulaştığını sonuçta neredeyse bu yakın bir görüş oluştu orada ya. Yani. Bu önemli bir şey. Hani her siyasi partinin görüşü var bu konuda ama mutabakata yakın bir görüş oluştu orada. Eğer olmasa olmasa bunlar konuşulamayacaktı. Yani sonuçta Milliyetçi Hareket Partisi görüşünü söyleyecekti, DEM görüşünü söyleyecekti, CHP görüşünü söyleyecekti. O görüşler e, her şeysi partinin kendisinde kalacaktı. Ama orada bir siyasal sürece, bir yasama sürece dönüşecek e, bir çalışma yapıyoruz. Bu bakımdan önemli ve değerli. Evet, Sezgin Tanrıkulu çok teşekkürler yayınımıza katıldığın için. Çok sağ ol, bakalım. Ee, Umarız e, buradan bir ciddi, olumlu, Türkiye'nin hayrına bir sonuç çıkar diyelim. Kolay gelsin, İyi günler. Çok, çok teşekkürler, selamlar, sevgiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun Cumhuriyet Halk Partili üyelerinden Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, komisyonun çalışmalarını ve partisinin bu komisyon çalışmalarına ve geleceğe nasıl baktığını anlattı. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.